Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu hafta halka arz olacak Cem Zeytin'i inceleyeceğiz. Öncelikle Cem Zeytin'in bir halka arzının yapısını inceleyeceğiz. Ne tür bir halka arz, nerelerden başvurabilirsiniz, kaç lot düşer, bunlara bakacağız. Ardından finansallarını, ardından ucuz mu pahalı mı ve ardından kendi şahsi yorumumu yapmaya çalışacağım. Ee, sizler için de açıklamalar kısmında Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Artık Midas Yatırım üstünden yatırım fonlarınızı da alıp satabiliyorsunuz. Haydi gelin başlayalım. Şöyle sunumumuzu sunum moduna aldıktan sonra Cem Zeytin Cem Z Y koduyla geçecek arkadaşlar. Talep toplama tarihi yirmi dokuz Ağustos Perşembe günü. otuz Ağustos tatil olduğu için bir sonraki haftanın üç Eylül Pazartesi gününe e, kalıyor. iki gün boyunca toplanacak. Bilginiz olsun. yirmi dokuz Ağustos, hatta şurada ufak bir hatamız olmuş. yirmi dokuz Ağustos diyelim şuna. otuz e, Ağustos tatil ve üç Eylül'de olacağını söyleyelim. Bireysele eşit dağıtım, yani full eşit dağıtım değil arkadaşlar. on beş nokta otuzdan satışa çıkıyor. Toplam yüz milyon lot satılacak. Halka arzın büyüklüğü bir buçuk milyar T L'lik orta büyüklükte bir halka arz. T bir ve T iki bakiye için uygun değil. Katılım endeksine de uygun değil arkadaşlar. Katılım endeksi hassasiyeti olan yatırımcılar için de uygun değil. Halka arz bölümünden başvuracaksınız. Kullandığınız banka veya aracı kurumu. Devam edersek e, Yıldız Pazar'da işlem görecek. Buls Yatırım Menkul Değerler Konsorsiyumu liderliğinde ilk defa bunun bir halka arzı var. Nerelerden başvurup başvuramayacağınızı da sizlere söyleyeceğim birazdan, bilginiz olsun. Taahhütlere baktığımızda klasikleşen taahhütler arasında satmama taahhütü var. Bir yıl ihraççı ve bir yıl ortaklar olarak bizi bağlamıyor. Yani halka arza katılacak bireysel yatırımcıyı bağlamıyor. E, fiyat istikrarı tarafında on beş gün boyunca brüt halka arz gelirinin, gelirinin yüzde yirmisi ile yapılması planlanıyor. Yani yüzde yüz yapılacak diye bir durum yok. Planlanıyor. Halka açıklık oranı yaklaşık yüzde yirmi beş seviyelerinde olacak. Dağıtım oranlarına baktığımızda ise yüzde altmış yurt içi bireysel yatırımcı, yüzde kırk yurt içi kurumsal yatırımcı. yüzde kırk olarak son dönemlerde yine yüksek bir kurumsal yatırımcıya verilen oran olduğunu söyleyebiliriz. Kaç lot düşer tarafına bakalım. Kaç lot düşer tarafına baktığımızda son halka arzlara yaklaşık yedi yüz binlik bir katılım gelmişti. Ona göre bin üç yüz on altı T L görünüyor. Maksimum iki bin T L'yi bağlamak mantıklı gibi duruyor. iki bin liranın üstü bence biraz daha ütopik olabilir ki zaten o bile fazla olabilir yani. Bu noktada son halka arzlarda dengesizlik var katılımcı sayılarında. Buna göre kendi kararınızı da verebilirsiniz. Ama bana sorarsanız bin beş yüz iki bin arası mantıklı gibi duruyor. Bilginiz olsun. Devam edelim. Aracı kurumlar tarafına şöyle bir baktığımızda Nerelerden başvurabilirsiniz veya başvuramazsınız? Yapı Kredi yatırım son halka arzlarda yok. Bunda da yok. Şaşırtıcı bir şekilde. Katılım bankalarının hiçbiri yok. Bunun yanında Alan Yatırım, Strateji Menkul ve Galata Menkul değerler de yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yapı Kredi'nin son halka arzlarda olmaması da dikkat çekici özellikle. Fon kullanım tarafına baktığımızda niye ne, neden halka arz oluyor diye bir soru sorduğumuzda yüzde kırka yakını borcunu ödeyecekmiş. yüzde otuz beşe yakını işletme sermayesi, yüzde on beşe yakını M U T tesisi yatırımı, yüzde ona yakını G E S yatırımı, yüzde onu ise tesis ekipmanı modernizasyonu şeklinde gelmiş. Yani yüzde yetmiş beşe yakını aslında borç ve işletme sermayesine gidecek bir halka arz gibi duruyor. Şirketi tanıyalım şöyle bir. Şirkete baktığımızda İzmir'de kurulmuş, bin dokuz yüz doksanlı yılların başında Balıkesir Edremit ilçesinde otuz bin metrekare diye böyle devam eden Cem Zeytin'in hikayesi başlıyor. Baktığımızda şirketin sahibine Cem Okullu, yani bu borsada zaten çoğu yatırımcının bildiği e, bir şahıs isim. Genelde hisselerde çokça ismi geçebiliyor. E, aşağıda da güzel bir harita vardı. Genel kültür amaçlı bunu da gösteriyorum. Türkiye zeytin üretimi haritasına baktığımızda ise Ege, işte Marmara'da, yani Batı Karadeniz'de bile varmış. Ben bilmiyordum bu noktayı. Zeytin üretimi haritası da bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Markette de bu şekilde Cem Zeytin'in ürünlerini görüyorsunuzdur. Belki alıyorsunuzdur da bilmiyorum artık o kadarını. Şimdi şirketi tanıdık. Kaç lot düşebileceğini üç aşağı beş yukarı öngörmeye çalıştık. Nerelerden başvurabileceğimizi veya başvuramayacağımızı gördük. Şimdi gelin bir de finansallarına bakalım. Şöyle finansallara baktığımızda değerli arkadaşlar, dönem varlıklara bakalım. Toplam dönem varlık tarafı iki bin yirmi bir yılında bir nokta iki milyar T L, iki bin yirmi ikide bir nokta yedi, iki bin yirmi üçte iki milyar T L'ye geliyor. iki bin yirmi dört yılı birinci çeyrek itibariyle bir nokta dokuz milyar T L'de. Hocam diyor bizi yordun diyorsun, milyar milyon oturtacağız, merak etme. Toplam kısa vadeli borçluluğa bakarsak yedi yüz elli beş milyondan bir nokta iki milyara çıkmış. Tekrar bir nokta ikilerde böyle stabil gitmiş. Şu anda iki bin yirmi dört yılı birinci çeyrek itibariyle ise bir nokta bir milyar T L'lik bir kısa vadeli yükümlülüğü, yani borcu görünüyor. Gelin bir de kar tarafına bakalım. iki bin yirmi üç yılı birinci çeyrekte seksen altı milyonluk bir kar varken iki bin yirmi dört yılı birinci çeyrekte kırk beş milyonluk bir kar var. Karlılık tarafında çeyreklik bazda bak baktığımızda birinci çeyrekler üzerinde çeyreklik bazda bir düşüş görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan bizler için rasyo. Gelelim cari tarafa baktığımızda bir yetmiş dörtlük bir rasyosu var. Yani arkadaşlar kısacası oradaki kısa vadeli borçluluk diyorduk ya, bunun tamamını ödeyebiliyor. Geriye de parası kalıyor. Bu güzel. Bu cepte. İkincisi dikkatimi çeken net kar marjı tarafında bir geri çekilmesi olmuş ciddi manada. E, iki bin yirmi üç yılında yüzde yirmi yedilik bir net kar marjı görünüyor. iki bin yirmi dört birinci çeyrek itibariyle altı nokta seksen beş. Belki sezonsallık vardır. Yaz dönemi artıyordur kar tarafında. Şu anda hani kar marjında ve karlılıkta belli bir miktar geri çekilmesi söz konusu.
E, likidite oran tarafında nakit orana baktığımızda sıfır nokta sıfır bir. Şirketin nakit ve nakit benzeri az. Hani işletme sermayesine katacağız diyordu ya parayı. Onu kattığı vakit burası toplar, düzelir. Onu da söylemekte fayda var. Kaldıraç oranına baktığımızda kırk altmış arası iyidir. Şu anda sıfır nokta kırk altı tarafında, bu noktada da ciddi bir sıkıntı, dert görünmemekte. Yani finansallar tarafı cari anlamda okey. Nakit tarafında biraz eksikleri var. Onu da buradan gelecek halka arzdan parayla e, toplayacaklarmış gibi duruyor. Halka arz iskontosuna baktığımızda yüzde yirmi beşlik bir halka arz iskontosu olduğunu e, iletmişler. Bilginiz olsun. Biz iletileni söylüyoruz. Bazen <laughs> yorumlarda görüyorum işte bu pahalıdır. Doğru, evet, bazen ben de diyorum evet bu pahalı şekli gibi. Ama iletilen bu. Yani yüzde yirmi beş iskontolu diye yüzde beş iskontolu diyecek halimiz yok. Bu noktada da bilginiz olsun. Ucuzluk pahalılık tarafına baktığımızda gıda sektöründe olacak bu Cem Zeytin. E, halka arz sonrası fiyat kazanç oranı on dokuz nokta yedi. E, gıda sektörü on iki buçuk. Burada fiyat kazanç oranı tarafında bir pahalılığı var. Halka arz sonrası piyasa değeri defter değeri bir doksan üç oluyor. Gıda sektörü bir seksen dokuz. Yani gıda sektöründe piyasa değeri defter değeriyle neredeyse kafa kafaya, hafif bir pahalılık var ama kafa kafaya diyebiliriz. F K tarafında ise pahalı olduğunu söyleyebiliriz. İki tarafı içinde bakarsak pahalı kaldığını söylemekte fayda var diye düşünüyorum. Finansalları sandığım kadar böyle kötü değil. İlk böyle hani deyince Allah ne olabilir ki falan diyordum kendimce. Finansalları sandığım kadar kötü değil ama paha, ucuzluk pahalılık tarafında pahalı kaldığını söylersek yanlış olmayacağını düşünüyorum. Yorumlara siz de kendi yorumunuzu yazabilirsiniz. Ee, yani durum bu. Katılıp katılmayacağım konusunda genelde bütün halka arz analizlerinde söylüyorum. Şu an ciddi manada kararsızım yani. Bu noktada katılsak mı katılmasak mı şeklinde bilemedim. Ciddi manada kararsızım. Halka arz önümüzdeki hafta pazartesiye kadar düşünmek için vaktim sürem <laughs> olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de dediğim gibi yorumlarınızı yazabilirsiniz. Benim katılıp katılmamam sizler için bir yönlendirme değildir. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.